Eşref gelir, dirseğiyle kırar, adamı derdest eder devam ki.
Şurada olacak senin olduğun yerde.
Yani bu tarafta
Gel. Demet arkadasın. Arkadasın.
Çok geride değil. Oralarda. Kameralar burada demek.
İndir. Bırak. Yere. Geç arkaya bagaja doğru. Evet, Demet
Kal orada aynen.
İn. Bu anı gör bence.
Farklı bir şeysi var yani.
Buradayım, buradayım.
Sonra yerleşeceğiz.
Araç geldi durdu. Adamlar indi, güvenlik kamerasına baktı.
Ben sahne başında arabanın arkasına başlıyorum. Çağatay'ın olaylarıyla beraber ön koltuğa doğru geliyorum.
Aynen öyle.
Bagajı izliyorum.
Normalde buradan çıkaracak, buradan çıkaracak.
Tamam. Hep arkadayım.
Böyle kalacak.
Köşeden bagajı izledim. Anahtar dedi. Geldim bunu aldım. Önden aldım. Zaten Çağatay'ın işi bitti.
Doktorun evine girdiniz. Aynen. Adamın
Buradan kalırsın. Durduğun yerde bu şekilde.
Ben buradayım, burada.
Oradan giderken ben bana paylaş ki ben taşıyayım. Gel hazır, gel Anıl. Üstüme gel.
Silahı biraz bu tarafa at.
2-1 oyun. Passat gel.
Çık dışarı. Dışarı.
Kestik. Tamamdır. 2-1. Oyun. Oyun.
Ya çok yavaş oluyor bu hareketler.
Akıyor kayıtlar, sayıyorum. Akıyor kayıt, sayacağım. Sessiz. Evet, aynı yerden alıyoruz. Buyursunlar. Oyunla silah alacağız. Girdik kayda, ses, kamera. 3, 2, 1, oyun.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Hepinizin kellesini alacağım. Hepinizin! Hepinizin! Gel vur. Hepinizin!
Okey, bendeyiz. Evet.
Ayaklarımı da şöyle yaparım.
Olur abi. Vallahi.
Burak abi.
Ağzıma tükürük. Çıkıyor güneş.